Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Mortal Shell'de Haderni nasıl yeneceğimize bakacağız. Hadern oyunun en başında, o eğitim kısmında karşımıza çıkan adam. Ee, onu yenip yenmek önemli değil bu başında. Her şekilde yenilseniz bile oyun başlıyor. Ancak bu bölümde yenerseniz Glimpse alıyorsunuz. Bu Glimpse'le de ilk aldığınız zırhınızı hemen geliştirme imkanınız oluyor. Şimdi bir girelim içeriye. Zaten karşımıza koşarak gelecek. İşte şu sislerin arasından bize doğru geliyor. Birkaç tane hareket, saldırı şekli var Hadren'in. Hader'nin. O da şu, demin gördüğümüz o zıplayarak atlayışı. Bir tanesi şu, sertleşerek. Bir tane de böyle kılıcını savuruyor ama onu çok nadiren yapıyor. Ee, şimdi bizim Haderni en rahat yenebileceğimiz şekilde bu sertleştikten sonra bir açıklık veriyor bize. Sertleşti, bekleyin. Koşarak atlayışınızı yapın ve kaçın. Şimdi bir kere böyle bunu sürekli yapa yapa onu bitirebiliriz. Biraz süreci hızlandırmak için de yine öyle sertleştiğinde bekleyip atlayıp bir sertleşip iki kere vurabiliriz ve kaçabiliriz. Böylelikle daha fazla zarara yol açabiliyoruz. Yani sertleştikten sonra bize çok iyi bir fırsat geliyor. Sertleşin, bekleyin, iki kere vurun ve geri kaçılın. Yani önemli olan mesafenizi koruyun. Çünkü epey uzaklara kadar kılıcıyla gelebiliyor, ulaşabiliyor. Ve mutlaka saldırmadan önce enerjinizin, yani o alttaki soldaki yeşil barın dolu olduğuna, bitmediğine bakın. Ve kahverengi yuvarlağın da dolmuş olduğuna bakın. Çünkü ancak o şekilde e, sertleşebiliyorsunuz. Yuvarlak, kahverengi yuvarlak şeyi gösteriyor. Şu an mesela doldu. E, sertleşebilme yeteneğimin hazır olduğunu gösteriyor. Hemen kaçın. Sertleşti. Vuruyoruz, sertleşiyoruz ve kaçıyoruz. Sizi yakaladım, bayağı sert vurabiliyor yani. Bunu kaçırdık. Bakalım sertleşecek mi? Hayır. Şimdi yapsın hareketini. Vuralım, sertleşelim. İki kere vurduk ve kaçtık.
Bakalım sertleşecek mi? Evet. Bekliyoruz. Yaptı hareketini. Vurduk. Ve iki kere biz vurduk ve kaçtık. Evet, sertleşti. Bekledik. Vurduk. Ve kaçtık. Burada çok açgözlü olmayın. Çünkü sizi bir yakaladı mı o da birkaç kere vurabiliyor. Evet, şimdi sertleşti. Bekleyin. Yapsın hareketini. Evet, sertleşti. Bekleyin. Yapsın hareketini. Vurun. iki kere vurup kaçıyoruz. Bekleyin, bekleyin. Evet, tekrar. Bekleyelim. Böyle bir, bir ritim yakalıyorsun, yakalıyorsunuz. O ritimle oluyor yani. Aslında o ritmi yakalayamazsanız ve bitti. Son anda gördünüz zaten o glimpse'i aldık. Sol köşede çıktı. Haderni bu şekilde yenebiliyoruz. Ee, tabii şöyle bir durum da var. Hadern'le oyun içerisinde birkaç kere karşılaşıyoruz. O yüzden hani buna alışsanız, bununla dövüşmeye alışsanız iyi olur. Oyun içerisinde e, şimdi spoiler'ı tam girmesin ama değişik silahlarla da size saldırabiliyor. Fakat mantık aynı. Donduktan sonra e, saldırınızı yapmanız en mantıklısı. Öbür türlü bayağı e, size hasara yol açabiliyor. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.